Tek amacımız çiftçilerimizle beraber üretmek ve para kazanmak oldu.
Bolu Ziraat Odası Başkanı İsmail Yamantürk, Cumartesi günü yapılacak olan kongrede delegelerden destek istedi. dört yıllık süre içinde yapılan icraatlar hakkında konuşan Yamantürk şunları söyledi.
Bizlere dört yıl önce vermiş olduğunuz yetkiyle yasalar ve kanunlar çerçevesinde görevimizi yapmaya çalıştık. Bizler Bolu tarımına katkı sağlamak için değişik projeler üret, ürettik ve katkı sağladık. Fuar ve demonstrasyon çalışmaları ile çiftçimizin bilinçlenmesini ve daha fazla üretimde katkı sağlamaya amaçladık. Satış mağazamızı aktif çalıştırarak piyasayı dengeledik, vadeli, faizsiz, ucuz girdi sağladık. Amacımız çiftçilerimiz üretimi daha iyi yapsınlar, daha çok para kazanmaları için. Başbakanımız, Tarım Bakanımızla yapmış olduğumuz toplantılarda Bolu sorunlarını, Türkiye tarımının sorunlarını, çözüm önerilerimizi kendilerine bilhassa iletme imkanını bulduk. Milletvekillerimiz ve valimizle beraber bakanlık katkılarını artırmak için çalışmalar yaptık. Tek amacımız çiftçilerimizle beraber üretmek ve para kazanmak oldu. İmkanlarımızın ölçüsünde sizlerin alın teriyle vermiş olduğunuz aidatları çok iyi değerlendirerek binamızı, idari binalarımızı yaptık. Bunda çiftçilerimize daha iyi hizmet vermeyi amaç edindik. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Bu vesileyle arkadaşlarımızla beraber yeni dönemde tekrar aday olmaya karar verdik.